Herkes hata yapar ancak bazı hatalar diğerlerinden daha ciddi sonuçlara yol açar. İnsanlar doğanın binlerce hatta milyonlarca yıldır sürdürdüğü şeylere müdahale etmeye başladığında sonuçlar felaket olabilir. İlk bakışta baktığınızda göller sürekli kalıcı olarak bulundukları yerlerde kalacakmış gibi görünür. Ancak doğa bizim hayal ettiğimizden çok daha karmaşıktır. ABD Oregon'daki kayıp göl gibi bir görünüp bir kaybolan göller vardır. Bu göl yaklaşık 3000 yıl önce magma tabakası yüzeye çıktığında oluşmuştur. Lavlar şehir yatağını tıkamış ve burada doğal bir su havuzu oluşturmuştur. Sonbaharın sonlarında sığ su akıntıları gölü doldurmaya başlar ve bu durum yağmur ve karın bol olduğu kış mevsimi boyunca devam eder. Ancak ilkbahar ve yazın gelmesiyle birlikte dereler yavaş yavaş kurur ve göldeki tüm su gölün dibinde bulunan devasa bir lav tüpünden geçerek gölün olduğu alanı kuru bir çimenliğe çevirir. Bazı göllerse temelli olarak yok olurlar. Örneğin 2012 yılında Altay'daki Maşi Gölü şiddetli yağmurların doğal barajı yok etmesi nedeniyle varlığını yitirmiştir. Bunun yanında aniden oluşan göller de olmaktadır. Tunus'ta yaşanan bir olaydan bahsediyoruz. 2014 yılında çöl bölgesinde birdenbire bir göl ortaya çıkmıştır. Derinliği 10 ila 18 metre olan gölün yeraltı suyunun üzerindeki kayayı tahrip eden küçük bir deprem sonucunda oluştuğuna dair düşünceler var. Bundan daha da şaşırtıcı vakalar da bulunmaktadır. Düşünün, birkaç metre derinliğinde küçük bir tatlı su gölünün kıyısında yaşıyorsunuz. Bir haftalığına uzağa gidiyorsunuz. Geri döndüğünüzde gölün aniden tuzlandığını ve eyaletin en derin göllerinden biri olduğunu görüyorsunuz. İmkansız gibi görünüyor ama bu olay 1980'de Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekten de yaşandı. Louisiana'daki Peigneur Gölü balık tutmak, dinlenmek ve doğal güzellikteki manzarasını izlemek için hoş bir yerdi. Ancak herkes gölün güzelliğini takdir etmiyordu. Bir gün Texaco firması buraya geldi. Daha doğrusu keşif için Wilson Brothers Corporation'dan uzmanlar gönderdi. Peigneur Gölü'nün büyük petrol rezervlerine sahip olduğuna inanılıyordu ve bunu çıkarmanın zamanı gelmişti. Platform üzerindeki çalışmalar 17 Kasım 1980'de gölün güney ucunda başladı ve başlangıçta hiçbir sorun belirtisi yoktu. Ancak 20 Kasım sabahı erken saatlerde deneyimli personelden oluşan bir ekip sondaj çalışmalarına başladı. Matkap aniden yaklaşık 374 metre derinlikte sıkıştı. Bu durum olağan bir durum olduğundan orada bulunanlar için fazla endişe yaratmadı. Sondaja devam etmeye çalıştılar ancak süreç durdu. Platform eğilmeye başladı ve birkaç patlama sesi duyuldu. İşçiler hızla bir terslik olduğunu anladılar ve aceleyle olay yerini terk ettiler. Kısa süre sonra doğru şeyi yaptıkları ortaya çıktı. Platform devrildi, batmaya başladı ve birkaç dakika içinde suyun içinde yok oldu.
Bu hayret vericiydi çünkü platform küçük bir yapı değildi. Yaklaşık 3 metre derinliğindeki bir gölün bu kadar büyük bir nesneyi tamamen yutması çok garipti. Platformun bulunduğu yerde dev bir girdap oluşmaya başladı. Botla kurtarılan işçiler neredeyse girdaba kapılıyordu. Girdap her şeyi içine çekmeye başladı. Birkaç saat sonra çapı 55 metreye ulaşmıştı bile. Şaşkınlık içindeki insanların gözleri önünde dev girdap iki sondaj kulesini, bir römorkörü, 11 mavnayı, bir rıhtımı ve hatta yapay bahçeli adanın bir kısmını içine çekti. Göldeki su seviyesinin düşmesi, Meksika körfezine bağlanan kanaldaki akıntının yönünü değiştirdi. Yaklaşık 5 kilometre karelik bir alana ve yaklaşık 13 milyon metreküp suya sahip olan Peigneur Gölü 3 saat içinde tamamen yok oldu. Peki ama ne olmuştu? Uzmanlar durumu incelemeye başladığında ortaya çıkan gerçek şaşırtıcıydı. Bilindiği üzere doğu kesiminde Peigneur Gölü'nün altında bir tuz kubbesi vardı. Alt tuz yataklarından yeryüzünün üst katmanlarına sızan dikey bir tuz kütlesi bulunuyordu. Bu tür tuz oluşumları Amerika Birleşik Devletleri'nde, özellikle de Körfez kıyısı boyunca sıkça görülüyor. Bu tür tuz çoğu zaman doğal petrol rezervleri olarak hizmet veriyor ve petrolcüleri cezbeden de bu oluyor. Ancak onlardan da önce 1919 yılında Peigneur Gölü'nün altındaki tuz kubbesinin içinde bir kaya tuzu madeni açılmıştı. Başlangıçta madencilik yaklaşık 250 metre derinlikte gerçekleştirilmiş ve zamanla yeni seviyeler ortaya çıkmıştı. Felaket sırasında 4 seviye vardı. En alttaki seviye yaklaşık 460 metre derinlikteydi. Her seviye yaklaşık 30 metre genişliğinde ve 24 metre yüksekliğinde tünellerden oluşuyordu. Kuyuların tavanları kasıtlı olarak el değmemiş tuz sütunları tarafından destekleniyordu. Derinliğe bakılırsa felaketin sondajın 3. seviyedeki şaftın tavanına girdiğinde ortaya çıkmış olması çok muhtemel görünüyor. Gölden sızmaya başlayan su, sondaj matkabının etrafındaki kaya tuzunu çözerek büyük bir akıntı halinde aşağıya dökülmüş, obruk gittikçe büyümüş ve tuz tünelleri suyla dolmaya başlamıştı. Böyle bir durumda asıl tehlike tutucu tuz sütunlarını kolayca eritebilecek olan suydu. Su, tuz sütunlarını erittikçe maden yavaş yavaş çökmeye başladı. Bu süreç sırasında yüzeyde akla hayale gelmeyecek şeyler oldu. Sadece göl yok olup devasa bir çukur ortaya çıkmakla kalmadı, aynı zamanda yerden 120 metre yüksekliğe kadar gayzerler fışkırmaya başladı. Bunların meydana gelmesinin nedeni madene giren suyun hızının madenden çıkan havanın hızından daha yüksek olmasıydı. Tüm bunlara korkunç sesler eşlik ediyordu. Sonunda basınç eşitlendi ve 11 mavnadan 9'u yüzeye çıktı.
Daha önce de belirtildiği gibi göldeki su seviyesinin düşmesi nedeniyle kanaldaki suyun akış yönü değişti. Meksika körfezinden gelen deniz suyu gölü doldurmaya başladı. Bir süre için Louisiana'nın en yükseği unvanını kazanan yaklaşık 46 metrelik bir şelale oluştu. Gölün yeniden ortaya çıkması sadece 40 saat sürdü. Felaketin yaşandığı gün 55 madenci tuz madenine inmiş ve iki alt katta çalışmaya başlamıştı. Katlardan birinde aniden garip bir ses duyuldu. Elektrikçi olarak çalışan uyanık bir madenci ne olmuş olabileceğine bakmaya gitti. Diz boyu çamurlu bir suyun tünelden aşağıya doğru aktığını ve madende bırakılmış varilleri birbirine çarparak taşıdığını gördü. Adam alarm verdi ve madenciler tahliye edilmeye başlandı. Herkes asansöre koştu ama asansör hem yavaştı hem de sadece 8 kişi alıyordu. Buna ek olarak 4. kattaki madenciler bellerine kadar suya batmışlardı ve su sellerini atlayarak 3. kata kadar tünelleri tırmanmak zorunda kaldılar. Neyse ki personelin disiplini ve eğitimi sayesinde 55 madencinin tamamı tek asansörle düzenli bir şekilde tahliye edildi ve yüzeye çıkmayı başardı. O zaman olayın boyutları hakkında tam bir fikir sahibi oldular. İlginçtir ki bu olağan dışı felakette hiç insan kaybı olmamış, sadece 3 köpek kaybolmuş. Ancak ne yazık ki bu tür durumlarda hayvanlar genellikle kimsenin ilgisini çekmez. O gün Yarımada Gölü için bir dönüm noktasıydı ve geçirdiği dramatik değişimler geri alınamaz boyuttaydı. Göl tatlı sudan tuzlu suya dönüştü. Derinliği 60 metreye çıktı ve Louisiana'nın en derin gölü haline geldi. Farklı flora ve faunaya sahip tamamen yeni bir ekosistem, deniz bitkisi ve hayvan türleri ortaya çıktı. Peki ama bu nasıl oldu? İki ana teori var. Birincisi petrolcülerin yanlış yaptığı. İkincisi ise kendilerine yanlış haritalar verilmiş olması. Ayrıca sondajın sapmış olma ihtimali de var. Ancak durum ne olursa olsun, Texaco resmi olarak 1986 yılında kapatılan madenin sahiplerine 32 milyon dolar ödedi. Botanik bahçeleri ve etkilenen diğer yerler her iki maden şirketinden de yaklaşık 13 milyon dolar daha aldı. Şaşırtıcı bir şekilde 1994 yılından bu yana tuz kubbesinin içindeki doğal rezervuarlar sıkıştırılmış doğal gaz depolamak için kullanılıyor. Bölge halkı gölün altında gaz depolanmasının ve yakınlardaki sondaj çalışmalarının güvenliği konusunda endişelerini dile getirmiş. Kim bilir, belki de bu gölün hikayesi henüz bitmemiştir. Rusya'nın Beyaz Gölü de benzer bir kadere sahipti.
Bu gölün çapı yaklaşık 60 metreydi. 2005'te bir bahar gecesi büyük bir su kütlesi Bolotnikovo köyünde bilinmeyen bir yere kayboldu ve bu olay yerel halkı korkuttu. Özel ekipmanların yardımıyla bilim adamları sonunda onu bulmayı başardı. Bilim adamları gölün gizemli kayboluşunun hikayesiyle ilgilenmeye başladılar. Zeminin yoğunluğunu incelemek için köye aletler getirdiler. Jeoloji mühendisleri toprağın altını inceledi ve 1 milyon metreküp suyun nereye gitmiş olabileceğini belirlemeye çalıştı. Kaybolan göl 100 metre derinlikte bulundu. Su rezervuarın dibindeki bir çatlaktan yer altına inmişti. Bilim adamları yeraltı boşluklarının 200 milyon yaşında olduğunu ve kurumuş çukurun akarsular ve yağmur suyuyla dolacağından emin olduklarını keşfettiler. Doğru ama bu birkaç yüzyıl alırdı. ABD'de videonun başında anlattığımız kayıp göl gibi içinde kocaman bir delik olan ilginç bir göl daha var. Ancak bu kez 22 metre çapındaki huni doğa tarafından değil, insanlar tarafından yapılmış. Kaliforniya'ya yapay Berryessa Gölü'ne hoş geldiniz. Eskiden altında Monticello adında küçük bir çiftçi kasabası vardı. Barajın adı da buradan geliyor. Kaliforniya kurak bir eyalet ve her zaman su sıkıntısı çekiyor. Geçen yüzyılda burada 2 kilometre küplük dev bir su rezervuarı için bir baraj inşa edildi. Ancak barajın 93 metre yüksekliği yağmur mevsiminde tüm suyu tutmaya yetmiyor ve su barajın üzerinden taşarak barajı tahrip ediyordu. Sorunu çözmek için barajın yüksekliğini artırmamız ya da yanal bir drenaj kanalı inşa etmemiz gerekiyor, değil mi? Bu mantıklı. Ancak barajın bulunduğu Şeytan Kapısı adı verilen dar kaya aralığında yan dolu savak koyacak hiçbir yer yoktu. Bu nedenle 1950'lerde mühendisler geleneksel bir küvette bulunana benzer bir gider yapmaya karar kıldılar. Bu gider betondan yapılmış geniş, yuvarlak bir boruya benziyor ve doğrudan zemine iniyor. Yağmur mevsimi boyunca su seviyesi hızla drenaj hunisine ulaşacak kadar yükselir. Saniyede 1300 metreküp su borudan aşağı dökülür ve birçok izleyicinin ilgisini çeker. Huniye giren tüm su 61 metre uzunluğundaki yatay bir tünelden geçerek yakındaki körfeze ulaşır. Etkili ve pratik bir çözüm olan bu proje, park ve dinlenme yerleri de bulunan turistler için büyük bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Bu giderin körfez çıkışı sayısız grafitiden de anlaşılacağı üzere kaykaycılar için bir kutsal yer haline gelmiştir. Su seviyesi düşük olduğunda Amerika'nın farklı yerlerinden gelen kaykaycılar genellikle suyun aktığı yerin yakınındaki bu geçitte toplanıyorlar. Dairesel tünel kaykay için harika bir alan. Pandora TR kanalımızdaki bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Hoşça kalın.